Çalgı çalmak. Reformcu yazar diyor ki, Müslümanların her tür müzik dinlemelerinde hiçbir mahsur yoktur. Asıl olan, müziğin caiz, mübah, hatta yeri geldiğinde iyi, güzel bir sanat dalı olarak değerlendirilmesidir. Cevap: İslam alimlerinin müzik ruha zehir ve nefse gıdadır sözüne ve hadis-i şeriflerle de yasak edilmesine rağmen reformcu yazarın çalgıları teşvik etmesi kıyamet alametidir. Müziğin, çalgının haram olduğu hakkında sitemizde çok uzun bilgi vardır. Burada kısa bilgi verelim. Bu konudaki hadis-i şeriflerden bazıları şöyledir. İlk teganni eden şeytandır. Taberani. Müzik kalpte nifak hasıl eder. Beyheki. Resulullah çalgı aletleriyle para kazanmayı yasakladı. Begavi. Ümmetimden bazıları içkilere başka isim vererek içerler. Şarkıcı kadın ve çalgı aletleriyle eğlenirler. Allahü Teala onları yerin dibine batırır. İbn Mace. Ben mizmarları, çalgıları, putları yok etmek için de gönderildim. İmam Ahmet, Ebu Nuaym, İbn Neccar. İblis dünyaya inince yemek istedi. Besmelesiz yenen yemekler senin denildi. Müezzin istedi, mizmarlar, çalgılar müezzinin denildi. Taberani, İbni Ebi Dünya, İbni Cerir. Nimete kavuşunca mizmar çalmak Allah'ın gazabına sebep olur. Deylemi, Bezzar. Çalgıcılar çoğalınca bela zuhur eder. Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace, İmam Ahmed. Bir zaman gelecek zinayı, içkiyi ve çalgıyı helal sayanlar çıkacaktır. Buhari. Müslüman ülkelerde bile genel evlerin yaygın olması, Müslümanım diyenler tarafından içki festivallerinin düzenlenmesi, çatlayana kadar içki içilmesi, haram olduğu inkar edilerek ve ruhun gıdası denilerek her yerde çalgı çalınması, Sahih-i Buhari'de bildirilen son hadis-i şerifteki hususların meydana çıktığını göstermektedir. İbni Abbas Hazretleri, çalgı haramdır buyurdu. Ayşe validemiz bir evde şarkı söyleyen birini görünce ona, yazıklar olsun sana, bu şeytandır, bunu çıkarın dışarı dedi ve onu çıkardılar. Fudayl bin İyad Hazretleri, müzik ve şarkı zinanın teşvikçisidir buyurdu. Muhammed Refami Hazretleri buyuruyor ki, saz, tambur, def, ney ve diğer çalgılar Allah'a isyandır. Saz dinlemekten kulakları korumalıdır.
İbn Teymiye bile şarkı ve müzik şeytani duyguları harekete geçiren en etkili unsurlardan biridir demiştir. Şarkı, kitap ve sünnetle yasaklanmıştır. Müzik aletlerinin haram olduğu konusunda icma vardır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, İmam-ı Ziyaeddin Şami, Mültekit kitabında hiçbir alim teganniye mubah demedi buyurdu. Kur'an-ı Kerim'i musiki perdelerine uydurarak okumak haramdır. Çalgı çalarak veya oyun arasında Kur'an okuyan kafir olur. Burhaneddin Merginani Hazretleri buyurdu ki, Kur'an-ı Kerim'i teganni ile okuyan hafıza ne güzel okudun diyenin imanı gider. Tecdid-i iman gerekir. Kuhistani de böyle yazmaktadır. Müzik nefsin gıdası, ruhun zehridir, kalbi karartır. Her çeşit çalgı dinlemek haramdır. Müzik bütün dinlerde büyük günahtır. Çalgı çalmanın haram olduğu icma ile bildirildi. Bu kadar vesikayı inkar eden cahil değilse mutlaka süper mezhepsizdir.